Allah katından kalbine nur inmiş ile kendi ameli kendine süslenmiş bir olur mu diyor Allahu Teala. Kemen zuyyina lehu su'u amelihi feraahu hasena. Kendi kötü ameli. Efendimiz her noktadan bizi uyarıyor. Önce karnına dikkat edeceksin. Sonra sırayla gelecek hepsini anlatacak. Rabbimiz Subhanahu ve Teala cenneti anlatırken Meselul cenneti lleti vu'idel muttakun. Tabii ki cennetin sahibi en harika anlatır. Cennette Allah'ın ikram edeceği nimetleri anlatırken Evliyaullah bunun tefsirinde diyorlar ki bu dünyadaki senin kazancının oradaki tecellisidir. Orada Allah dört tane nehir ile insanları nimetlendirecek. O dört nehir bugün buradaki senin Allah'a bağlılığındaki dört ana noktaya devam edip dört merhaleyi aşmandan kaynaklanıyor. Nedir o dört merhale? Birincisi kalbin hayatı, hayatul kalbi bil ilmi evvelen diyor. Şimdi bakın Allah-u Teala cennetteki nimet nehirleri anlatırken önce min ma'in gayri asin, sudan bir nehir. Sonra min lebenin lem yetegayyer ta'mu, sütten bir nehir. Min hamrin lezzetil lişar, özel meşrubattan bir nehir. Sonra min aselin musaffa, saf baldan bir nehir. Böyle anlatıyor. Nedir, neyin tecellileridir bu? Ha, su. Önce hayatul kalbi bil ilmi evvelen. Kalbin hayatı ilim iledir. Önce ilim öğreneceksin. Su nehri sana bunu. Burada öğrendiğin ilim su nehrine erdirecek seni yani. Sonra sümme tazharul fitratul asliye. İlme kendini verdi mi kul? İlme kendini verdi mi? Geylani Hazretleri öyle anlatıyorlar. Kullar var. Birisi ami insan. Ne yapar? Allah'ın emirlerine ve yasaklarına uyma gayretini gösterir. Bu noktada sağlam olursa o zaman biraz önce dediğimiz nur var ya, kalbine nur gelmeye başlar. O nura tam yöneldiği vakitte hak onu tutar, hak idare eder. Ondan sonra bakarsın yanlışa doğru ayağa gitmez. Yanlışları olan bütün yollarını keser Allahu Teala. Subhanahu ve Teala. İlk evvela bu işte. Önce ilm, ilmin ipini tutacağız sağlam bir şekilde. Kalbin hayatı bunun ile. İlme tutundun, ilmin peşinden yürüdün. Sümme tazharul fitratul asliye. Asli fıtratın ortaya çıkar. Allah'ın istediği gibi yani. Subhanahu ve Teala. Biz şimdi ruhlar aleminden geldik buraya. A'lâ-i illiyinden Allah Subhanahu ve Teala ruhlarımızı gönderiyor. Doğacağın zaman ruhun ne oluyor? Bedenle giyiniyor.
Ruh bedenle giyindikten sonra nefsani olan bütün şeyler güçleniyor, güçleniyor, güçleniyor. Sonra ruha doğru saldırıyor. Sen eğer ruhuna yönelmediysen o saldırılarda ne olur? Asli fıtratından dışarı çıkartır. Kimisi içkiye gider, kimisi uyuşturucuya gider. Kadındır, tesettürdür asli fıtratı, tesettürden çıkar. Yani Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma annemize sordu. Kadın için en hayırlısı olan, bakın fıtratı öğrenin. En hayırlısı olan nedir kadın için? Hazreti Fatıma annemiz dedi ki, ne kendini başkasına göstersin, ne kendisi başkasını görsün. Bak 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 bak. Bu zamanda tamamen çiğnenen bir kural bu. Fıtrattan ne kadar uzak. Yani kapalı kızlarımız bile kapalı evlerinde resimlerini çekiyorlar, koyuyorlar Instagram'lara, Facebook'lara, bilmem başka sosyal şeylere. Ya ne fark etti ki? Kapalı kadınlarımız, teyzelerimiz evlerindeki toplantıların hepsini artık çekiyorlar, koyuyorlar. E başkalarına gösterdin kendini. Öteki gidiyor başkasına bakıyor. Başkasına bak, hiçbirisi fıtrata uygun değil. Efendimiz Hazreti Fatıma'ya sordu. Kadın için en hayırlısı nedir dedi. Hazreti Fatıma böyle cevap verdi. Ne kendisi başkasını görsün, ne başkası kendisini görsün. Asabtil fıtrata diye Resul-i Ekrem buyurdu. Fıtratı söyledin işte. Allah'ın istediği de bu. Celle Celaluhu. Ne başkasını görsün ne başkası onu görsün. Ama bugün o fıtrattan çok öteye gitmişiz bizler. Neden? He, o fıtratın öne çıkması için, ortaya gelmesi için önce ilim lazımdı kalbini diriltmeye. Hayatul kalbi bil ilmi evvelen. Önce İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri öyle söylüyor. Önce ilim ile. Ziyaret ettiniz mi İsmail Hakkı Hazretleri? Türbesine gittiniz mi hiç? Ha, bugün biz de ziyarete gittik mübareği. Biraz sinirliydi. Biraz kızgın idi. Allah Allah, ben de şaşırdım yani. Niye kızgın idi diye. Sonra namaz kılarken hatırıma düştü. kırk yaşına gelmişiz. O kadar Bursa'ya gidip gelmişiz. Daha ilk defa gittik. Bak işe. Hazretin dersini yapıyoruz. <laughs> Senelerdir. Onun harika tefsirini. Daha yeni gittik. Onun için Bursalılar unutmayın. Yani Emir Sultan Hazretleri'ni unutmuyor kimse. Üftade Hazretleri'ni unutmuyor. Okçu babalar. Ama burada harika bir evliya var. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri. Mutlaka ziyaret edin yani. Berekatı çoktur.